Değil mi?
Ben de hücumcu sol bekten yanayım her zaman.
Hemfikirdeyiz. Ben de aynı.
Galatasaray'da Saracchi'nin olduğu gibi, Fenerbahçe'nin Novak Caner olduğu gibi tabii ki savunma önemli. N'Sakala'nın keşke e, hücumda biraz daha etkin olduğu dönemi görebilsek, umarım görürüz.
Şöyle hızlı bir geçiş yapalım. Sevgili Barış hazırmış bu arada. Çok
Hı hı.
Barış, Barış'a
Ha,
bekletmeyelim.
gidelim.
bekletmeyelim Barış abi.
Barış bizi bekliyor. Yarın dev bir maç var. Trabzonspor Galatasaray mücadelesi. Nefesler kesilecek. Ee, sevgili Barış, hararetli bir sohbetin içerisinden hemen büyük maça dönüşü yapalım.
Evet, zevkle dinliyorum.
Nasılsın öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Çok selamlar stüdyoda, rejiye de. Ee, hakikaten ne dediğim gibi çok önemli bir karşılaşma. Yani Abdullah Avcı'nın geldiği günden beri ki en tabii ciddi maçı, ilk derbisi çok önemli. O çıkışı devam ettirebilecek mi e, Trabzonspor ki camia bir hayli moralli, üst üste alınan puanlar, kazanılan e, maçlar tabii bir Adana Demirspor kazası mı diyelim, e, onu tabii o maçı ayırırsak Trabzonspor Abdullah Avcı ile beraber bir çıkış içerisinde. E, bu saatlerde Bordo Mavi takım son antrenmanını yapıyor. Çok önemli bu antrenman tabii, Ekuban'ın son durumuna bakılacak. Bir de Abdülkadir Ömür'le ilgili e, açıklama gelecek. Eğer onun da e, şu anda sağlık durumuyla ilgili bir problem yoksa maç kadrosuna alınması bekleniyor. Ekuban'da ise e, son kez bir kontrol yapılacak. Oynayıp oynamayacağı belli diye henüz yarı yarıya gözüküyor. E, eğer Ekuban olmazsa Yusuf'la başlayacak çok büyük bir ihtimalle Trabzonspor orada. Tabii pandemi süreci şüphesiz şehri de etkilemiş durumda. Yani pandemi olmasa bu maçın havası çok farklı olurdu. Günler öncesinden bu maçın hikayesi yazılırdı. Herkes kadro yapardı, herkes yorumlarda bulunurdu sokaklarda ama maalesef bu süreç e, her şeyi etkilediği gibi futbolu da etkiliyor. Belki de e, en sessiz derbi olacak Trabzonspor açısından. E, yani tabii sosyal medyada, yerel medyada yine maç konuşuluyor, maçla ilgili yorumlar yapılıyor ama e, eskisi gibi değil. Sizler de biliyorsunuz, hepiniz sahadan geldiniz. O yüzden hani sessizlik var e, şehirde. Onu e, söyleyeyim bir defa. E, tabii bu oyuncuların dışında kadro dışı kalan üç oyuncu da kadroda olmayacak. Yine bu oyunculara kulüp bulmaları söylendi. Ayrıca de bu maçtan sonra da Trabzonspor transferde de düğmeye basacak diyelim.
E, Barış abi, Evren Gözben.
Evet.
E, seni biraz az duyuyorum ama üç sorum olacak hızlı hızlı. Birincisi, Abdullah Avcı'nın gelişiyle sence ne değişti?
Tabii, tabii.
E, bunu E, iyi bir futbol e, gözünün olduğunu çok yıllardır biliyorum ve takip ediyorum. Takımda ne değişti sence Abdullah Avcı'nın gelişiyle?
Çok teşekkürler.
E, ikinci sorum, e, bir büyük maç galibiyetinin önemli olduğunu düşünüyor musun? İhtiyaç olduğunu düşünüyor musun? Galatasaray maçı bu anlamda çok doğru bir takvimde geldi bence fikstürde Abdullah Avcı'nın önüne. Çünkü Galatasaray'da da sıkıntılar var bu maça gelirken. Üçüncü sorum da devre arası transferi. E, Trabzonspor Abdullah Avcı istiyor belli ki. Ama bu karşılanabilecek mi? Abdullah Avcı'nın istekleriyle Trabzonspor'un e, transfere bakışı örtüşebilecek mi sence? Bunları rica ediyorum.
Evet, e, sevgili Evren, öncelikle teşekkür ederim. Söylediklerin için. Şunu söyleyeyim, bir kere e, bu derbi galibiyetine Trabzonspor'a çok ihtiyacı var. En az Galatasaray kadar. E, hem puansal olarak hem de bu çıkışı sürdürmek için. Onun dışında e, Abdullah Avcı'yla bir kere e, oyun disiplini değişti. Bir oyun formatı, oyun sistemi geldi. Eddie Newton'la bunlar e, daha alt seviyelerdeydi. E, yani hiçbir yerde bir teknik direktörlük yapmamış e, bir futbol adamı diyelim. Trabzonspor gibi kocaman bir gemiyi böylesine bir okyanusta e, sürebileceğini ben zaten e, düşünmüyordum. Öyle de oldu. Ama Abdullah Avcı'yla bir oyun düzeni, her ne kadar e, bazen eleştirilse de bir oyun sistemi geldi. Ama e, şunu söyleyeyim, e, tabii eksikler var Evren. Yani bazı transferler oturmadı, gidenlerin yeri dolmadı. Hoca o yönde haklı. Ve bu yüzden de altı numara, sekiz numara, bir de forvet veya kenar özellikli forvet diyeyim, üç ya da dört isteği var.
Barış, bir soru da ben sormak istiyorum. Ee, ilginç bir e, bilgi de ver, bilgi verdin.
Tabii.
Dedin ki şehirde e, henüz böyle bir heyecan, e, böyle bir eskisi gibi e, böyle yirmi dört saat maçın yaşandığı, günler öncesinden e, kadroların yapıldığı, tartışıldığı bir ortam yok dedin. E, Abdullah Hoca'nın aldığı puanlar, galibiyetler e, takımda bir moral e, havası hissettirmişti. Son idman açıldı vesaire, böyle bir e, bunu yansıtmıştınız bizlere. E, şehirde neden bir e, heyecan yok? Bir e, henüz e, futbola dair bir eleştirim var ya da e, mes- geçen senenin e, tortularım var.
Hayır hayır, ben yanlış anlattım galiba. Pandemi nedeniyle, yani pandemi süreci nedeniyle, yani insanlar bir arada olamadıkları için, e, toplu yerlerde olamadıkları için işte pankartlar asamıyorlar, bayraklar asamıyorlar.
Ha, pandemi. Hmm.
E, efendim yani o sıcaklığı şehire, derbi sıcaklığını günler öncesinden yansıtırdılar. E, o yüzden ben dedim. Yoksa e, hocadan gayet memnunlar ve e, alınan sonuçlarda gayet e, neşelendiriyor camiayı, onu söyleyeyim.
Sevgili Barış, son olarak ben de şunu merak ediyorum. Abdullah Hoca geldiğinden beri hep savunmaya, özellikle takım savunmasının önemine dikkat çekiyor. Hatta Flavio da bunun altını çizmişti basın toplantısında. E, Trabzonspor daha kontrollü, kendi yarı alanında e, bekleyerek genellikle bir oyun tarzını tercih eder gibi. Galatasaray karşısında da yine daha kontrollü, e, rakibi önce durdurmaya yönelik bir oyun tarzını mı benimser, yoksa sürprizler olabilir mi oyun içerisinde bu büyük maça yönelik? Neler söylersin bu konuda, tahminin neler Trabzonspor cephesi için?
Şimdi sevgili Onur, şunu söyleyeyim. E, çok güzel bir soru aslında ama e, şöyle söyleyeyim. Şimdi hocayı bazen bizler de eleştiriyoruz bu oyundan dolayı. Hani işte Trabzonspor böyle oynamaz, ne olursa olsun işte saldırın, e, önde baskı yapar şeklinde ama şimdi bazen de hani eve gelip yemek yaparken e, yani elinizdeki malzeme de çok önemlidir. Sadece tuz bile atamazsanız güzelim yemek hani beğenilmez. Tuz ya, sadece tuzunuz bile yoksa hani bu geçtik eti, patatesi, biberi, domatesi, e, yani tuz bile olmasa yemeğin tadı değişiyor. Şimdi o yüzden hani hoca biraz da elindeki malzemeye göre takımını oynatıyor. Evet, topun arkasına geçiyor, bekliyor oyunu, anı kovalıyor. Ama e, ben Galatasaray maçını da böyle oynayacağını düşünüyorum. Hatta transfer dönemine kadar rakibi kim olursa olsun Trabzonspor'un böyle e, duracağını e, düşünüyorum. Ama transferden sonra biraz daha hücumsal anlamdaki hoca da bunun şifrelerini veriyor. Daha fazla ön tarafla ilgili çalışmalar yapacağız. Oradaki organizasyonları e, düzelteceğiz diyor. Bence sevgili Onur, yani transferden sonra biraz o oyun şekli değişir.
Çok çok e, Erman da bekliyormuş.
Barış, e,
Çok kısa istersen
öyle mi? E, aslında şuydu sorum. E, biz Abdullah Avcı'nın Başakşehir'deyken çok büyük derbiler kazandığını biliyoruz. Topu rakibe bırakarak, vererek, e, çok e, kontra çıkışlar yaparak, farklı bir strateji uygulayarak çok maç derbi kazandığını biliyoruz. E, sen de onun sinyalini verdin ama belki Galatasaray'da Belhanda, Feghouli, Arda üçlüsü çok teknik ama fiziksel e, performansları, o dinamizmi çok yüksek seviyede değil bu üçlünün. Bu tür durumda böyle bir orta sahaya karşı ya, bu taktik mi daha işe yarar yoksa ileride basmak mı daha yapar? Belki de bunu hani ileri üçlüde tartışırsın ama e, burada bir fikrini de merak ettim ben.
Ama e, yani ben e, hocanın oyun sisteminde bir değişiklik yapacağını düşünmüyorum ama büyük takımların ne olursa olsun önde baskı yapmaları lazım olduğunu kendi görüşüm bu. Ama işte dediğim gibi malzemeyle e, ilgili Djaniny henüz hazır değil. İyi kumaş, Tony e, e, sakatlıktan döndü. Bazı antrenmanlara çıkmıyor bile. E, o sakatlığını korumak için. Ekuban'ın durumu. Yani hoca elindeki malzemeye göre sevgili Fatih Doğan düşünüyor.
diyoruz verdiğin bilgiler için.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Çok sağ ol.